Sözlerim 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 sözlerim. Arkadaş. Sözlerim Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın. Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanıdık. düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Yazıktır verme, serme, serme. verme, dünyaları alsam da bu cennet vatanı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Hangi çıldın bize zincir çıkacakmış?

Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yansınlar, ırkımayın bizim helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal.